Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı, 3.902.628 kişi oldu. Dünya genelinde koronavirüsten iyileşenlerin sayısı, 1.305.201 kişi oldu. Dünya genelinde koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı, 272.286 kişi oldu. Koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı, ülkelere göre şu şekilde oldu. ABD, 77.485. İspanya, 26.299. İtalya, 30.201. İngiltere, 31.241. Fransa, 26.230. Brezilya, 9.637. Belçika, 8.532. Hollanda, 5.359. Çin, 4.633. Almanya, 7.445. Türkiye, 3.689. İran, 6.541. Kanada, 4.567. Rusya, 1723. Endonezya'da, 7,3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yükseköğretim Kurumları sınavı, 27-28 Haziran'da, liselere geçiş sınavı, 20 Haziran'da, askeri öğrenci sınavı, 14 Haziran'da yapılacak. Hazine ve Maliye Bakanı Albayrak, en kötü senaryoda ekonomik aktivite, ikinci yarıda normale dönecek, dedi. İran'da, 5.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yeni Zelanda Başbakanı Jacinda Ardern, sınırlarımız dünyanın geri kalanı için uzun süre kapalı kalacak, dedi. Polonya'da 10 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi, Covid-19 nedeniyle ertelendi. Üniversiteler, 15 Haziran'da akademik takvimlerine dönebilecekler. Türkiye'nin, ABD'ye ikinci tıbbi yardım paketi taşıyan askeri kargo uçağı, Andrews Hava Üssü'ne indi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Türk bankalarına döviz işlemleri kaynaklı TL yükümlülüklerini vadesinde yerine getirmeyen, BNP Paribas S.A., Citibank N.A., UBS AG'ye işlem yasağı getirildiğini bildirdi. 7 ile, seyahat yasağı kalktı, diğer 24 ilde, seyahat yasağı 15 gün uzatıldı. İsrail Savunma Bakanı Bennett, işgal altındaki Batı Şeria'da bulunan, yasa dışı Yahudi yerleşim birimine, 7000 ek konut inşa edilmesine onay verdi. İstanbul'da gerçekleştirilen iki operasyonda, piyasa değeri yaklaşık 3,5 milyon lira olan, 554.170 adet tıbbi maskeye el konuldu.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, öğretmenlerimiz, velilerimiz, çocuklarımız için, sınav yerlerinde ücretsiz maske dağıtacağız, açıklaması yaptı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, şimdiye kadar, 103 ülkeden, 65 binden fazla vatandaşımızı, Türkiye'ye döndürdük, dedi. Güney Kore, 6 Mayıs'tan itibaren, sosyal mesafe kuralının gevşetileceğini, işletmelerin aşamalı olarak, açılmaya devam edileceğini açıkladı. Gazze İçişleri Bakanlığı, Refah sınır kapısının, Mısır'daki Filistinlilerin geri dönmesi için, gelecek hafta istisnai olarak açılacağını duyurdu. Lübnan İçişleri Bakanlığı, koronavirüs nedeniyle, cami ve kiliselerde ara verilen cuma namazı ile, pazar ayinlerine izin verileceğini duyurdu. ABD Başkanı Trump, 1 Haziran'a kadar, günde 3000 kadar can kaybı tahmin ediyoruz, açıklaması yaptı. Erdoğan, meşru Libya yönetimine verdiğimiz desteği, devam ettirerek, bölgeyi, yeniden bir barış beldesi haline dönüştürmekte kararlıyız, dedi. İran Riyalinden 4-0 atma tasarısı, İran İslami Şura Meclisi'nde onaylandı. Japonya'da, 5 şiddetinde deprem meydana geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, bu yaz uluslararası seyahatler sınırlı olacak, açıklaması yaptı. İran'da, Covid-19 ile mücadele kapsamında, kuaförlere uygulanan çalışma yasağı kaldırıldı. Askerlik terhis işlemleri, 31 Mayıs'ta başlayacak. Maskeler 1 liradan satılacak. Irak'ta, Mustafa El-Kazimi'nin 22 kişilik kabinesinin, sadece 15 bakanı meclisten güvenoyu aldı. ABD Başkanı Trump'ın yaveri, koronavirüse yakalandı. Rusya İnşaat Bakanı, koronavirüse yakalandı. JP Morgan, Türkiye'de yıllık enflasyonun, Temmuz'da tek haneye ve yıl sonunda, %8,1'e düşmesini bekliyoruz, dedi. Akdeniz'de, Girit açıklarında, 6,4 şiddetinde deprem meydana geldi. İngiltere, Avrupa'da en fazla ölümün gerçekleştiği ülke oldu. Girit Adası'nda, 4,2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 11 Mayıs'ta kuaförler ve güzellik salonları açılacak. Almanya'da, Covid-19 önlemlerinin gevşetilmesi kapsamında tüm mağazalar açılacak, açık havada spor faaliyetleri ve idmanlara şartlı izin verilecek. Rusya Kültür Bakanı Olga Lyubimova'da koronavirüs tespit edildiği bildirildi. Sera gazı emisyonlarının azaltılmaması durumunda, 50 yıl sonra, sıcaklıkların insanlığın 1/3'ü için, yaşanamayacak seviyede olacağı tahmin ediliyor.
Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, 3. Faz Sosyal Yardım Programı kapsamında şu ana kadar 620 bin haneye ödeme yapıldığını söyledi. Sağlık Bakanı Koca, Türkiye virüse karşı mücadelede ilk dönemi tamamladı, yeni dönemin adı, Kontrollü Sosyal Hayat açıklaması yaptı. BDDK, finansal piyasalarda manipülasyon ve yanıltıcı işlemler yönetmeliği yürürlüğe girdi. Macaristan parlamentosunda, hükümete, İstanbul Sözleşmesi'ni onaylamaması yönünde çağrı yapan siyasi deklarasyon kabul edildi. Erdoğan, Türkiye her bakımdan, gelişmiş ülkelerden çok daha sağlam duruş sergileyerek, bu sarsıntılı dönemi, geride bırakma safhasına gelmiştir, dedi. Koronavirüs nedeniyle, elektrik tüketimi, %25 düştü. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, koronavirüsün yayılması ihtimaline karşı alınan tedbirler kapsamında, 19 bin mahkum tahliye edilecek. Gökbilimciler, dünyaya 1000 ışık yılı uzaklıkta, bir kara delik buldu. Rus milyarder iş adamı, Dimitri Bosov intihar etti. Ordu'da, 8 kez alkollü yakalanan sürücünün ehliyetine, 2050 yılına kadar el konuldu. Hindistan'da, Müslümanlar 40 gün geçmesine rağmen, karantinada kalmaya zorlanıyor. Birleşmiş Milletler'den Yunan halkına çağrı. Sığınmacılara şans verin. ABD'li bir gençte, 2 ayda 3 kez koronavirüs çıktı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, yaz tatilinde de EBA ve EBA TV'nin yayında olacağını bildirdi. Girit Adası açıklarında, 4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Trump, koronavirüsün, 11 Eylül saldırılarından ve Pearl Harbor'dan daha kötü olduğunu söyledi. Pentagon, koronavirüs tedavisi görenleri askere almayacak. Venezuela'da, devlet başkanı Maduro'ya yönelik darbe girişiminde bulunmak isteyen 8 kişi gözaltına alındı. Kapalı çarşı 1 Haziran'da açılıyor. Türkiye, Ukrayna'ya tıbbi yardım malzemeleri gönderdi. Belçika, futbol maçlarını 31 Temmuz'a kadar yasakladı, 1. Lig fiilen sona erdi. ABD'li uzmanlar, mutasyona uğrayan koronavirüs, zayıflıyor olabilir dedi. Kırgızistan-Çin sınırında, 6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yeni testler, Avrupa'da salgın ilan edilmeden önce, Aralık ayı başlarında koronavirüsün olduğunu kanıtladı.
İspanya'da koronavirüs nedeniyle uygulanan OHAL, 24 Mayıs'a kadar uzatıldı. Trump, Türkiye ve Suriye arasındaki sınırı koruyorduk ve burada binlerce askerimiz vardı. Türkiye'de Suriye'de büyük ülkeler. Burada niye bizim askerimiz olsun dedim. Onlar, binlerce yıldır savaşıyordu, ifadelerini kullandı. ABD Dışişleri Bakanı Pompeo, ABD ve Batı'nın günümüzde, dünya sahnesindeki en tehlikeli düşmanının, Çin olduğunu söyledi. Trump ve Pence, her gün koronavirüs testi yapacak. 200 doların altında olan telefonlar, yalnızca Ticaret Bakanlığı izniyle ithal edilebilecek. Avrupa Birliği, tarihi resesyon öngörüsünde bulundu. Koronavirüs nedeniyle ABD'de, 33 milyondan fazla kişi işsiz kaldı. Kocatepe Camisi'nde az sayıda katılımla, cuma namazı kılındı. 11 Mayıs'tan itibaren, pazarlarda giyim, oyuncak, çiçek, pide, züccaciye gibi ihtiyaç malzemelerinin satışı serbest olacak. Brezilya'da, bel ağrısı şikayetiyle hastaneye giden bir erkek hastanın, 3 böbrek taşıdığı ortaya çıktı. Türk Hava Yolları, Haziran ayında tüm yurda, yurt dışında 19 ülkeye uçuş planı hazırladı. Önlem alınmazsa dünya, 2070 yılında sahra sıcaklığı yaşayacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, Türkiye'nin sahip olduğu güçlü üretim altyapısı, dinamik iş gücü ve pazar olanaklarıyla, kriz ortamında bile, yatırımcı için güvenilir liman olduğunu belirtti. Londra merkezli finansal kuruluşlarının, Türk lirasına saldırılar düzenlediği açıklandı. İngiltere hükümeti, Nisan ayında Türkiye'den alınan, 400 bin adet koruyucu önlüğün, güvenlik standartlarını karşılayamadığını, bu nedenle önlüklerin kullanılamayacağını teyit etti. İran'ın başkenti Tahran'da, 5.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yeni araştırmaya göre, dünya dışı yaşam için oksijen şart değil, hidrojen yeterli. Suriye Devlet Başkanı Esad, koronavirüs vakalarının hızla artması durumunda, bunun ülkesi için, tam bir felaket olacağını ve sağlık sisteminin çökeceğini söyledi. Motorine 13, benzine 15 kuruş zam geldi. Dünya Sağlık Örgütü, koronavirüsün yarasa kaynaklı olduğunu ve Wuhan kentindeki deniz ürünleri gıda pazarının, salgının patlak vermesinde rol oynadığını bildirdi.